Her erkeğin hayali nedir? Güzel bir araba mı? Güzel bir kadınla evlilik mi? Güzel bir ev mi? E o zaman Half-Life 3'ün çıkması mı? Maalesef bunlar değil.
Ne koyayım o zaman ne? Söyle artık şu lafı.
Tabi bu saydıklarım güzel şeyler ama önemli olan... Teyze der, oğlum biraz daha ye.
Oğlum ye biraz daha şu baklavadan bir.
Artık şu lafı söyle dediğinizi biliyorum. Her erkeğin hayali futbolcu olmaktı.
Allah Allah.
Ben küçükken mahallede git 100 tane çocuğa sor, hayalin ne, futbolcu olmak derdi. Futbolcu olamadık, bari oyunda futbolcu olalım diyerek bugün sizlerle bir oyun oynayacağız. Bu arada hala hayali futbolcu olmak olan varsa Gol diye bir film var. Belki hayalinizi güçlendirir. Benim çocukken böyle onu izledikçe yok abi ben futbolcu olacağım, kim ne derse desin dediğim bir film. Oh, artık oyuna girdi, tamam. Ya baba bir iki sohbet ettirmiyorsun ya. İlla.
İlle de gir şu oyuna.
O zaman 2000 TL'ye yaptırdığım intro gelsin. Simit bıyıklı benim adım dostum. Bonus kafa derler bana. En sevdiğim renk pembe pembe pembe. Ayakkabılarım Nike. Altımda bir bike. Evet, adamım bu. Ben simit bıyıklı. Şu lafı söyle. Ben simit bıyıklı bonus kafalı adam. Benim idolüm Cristiano Ronaldo. Onun gibi bir frikik çekmek için her gün çalışıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane sola. Derin bir nefes. Ve güzel bir şut. Turkish, Ronaldo'nun bir golü var, bilir misin?
Turkish,
Buradan topu sürüyor, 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 sürüyor. Tamam mı? Bir koyuyor var ya. Onunki üst direğe çarpıyor. Öyle bir ses çıkıyor ki üst direkten.
Giggs, Cristiano Ronaldo. Solda Giggs var. Ronaldo!
Bak o maç United'da oynanıyor. Ben ta Kayseri'den duydum çocukken. Öyle bir gürültülü direk sesiydi. Ronaldo'nun hele bir frikik golü var. Tam şuralarda bir yerlerde bak. Şuradan, şuradan.
Ebelik amı.
Baba buradan. Yo lan abarttık biraz sanki. Biraz daha ileri. Manchester United mavi forma. Bir koyuyor. Benimki osuruk gibi gidiyor ama Ronaldo'nunki var ya.
Too far for Ronaldo to think about it. Oh!
O şutun karşısına biri çıksın, kemiğini kırar, çekil der. Bir de Roberto Carlos, Robert, Robert,
Yakışı, yakışı, yakışı,
Robert, Roberta Özkarta Bırkız. Amanım diye Robert nasıl söyleniyordu lan?
Şu lafı söyle.
Neyse ben Roberto Carlos yemin ediyorum söyleyemiyorum. Roberto Carlos siktir edin. Onun bir şutu var. Geriliyor, geriliyor, geriliyor ya. Geriliyor, geriliyor. Ta buradan.
Koşuyor, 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 koşuyor.
Que también la puede poner obviamente Zidane, Roberto Carlos, será Roberto Carlos.
Bir koyuyor, kaleci tepki veremiyor.
Será Roberto Carlos.
Oh, kalma. Benim aslında çocukken favori futbolcum Ronaldinho'ydu. FIFA 2007'de Ronaldinho'yla frikik atmak. Yani normalde futbolcular şöyle gerilir ya. Ronaldinho bak şöyle gerilirdi. Buradan. Gelir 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 bir gol. Oğlum bu dans şey değil mi? Yala dedi yalama.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Biraz insanlarla oynamak istiyorum. Yeteneğimi görün. AKP vs CHP. Bak burada AK Parti takımında olsam gol sevinişim direkt şey olurdu. AK Parti takımına girsem CHP'liler.
Altıma yap.
CHP takımına girsem AK Partililer.
Ananın amına koyacağım seni o zaman ola.
YouTube'da biliyorsunuz siyasete girmeyen bir ben kaldım. Roblox kanalları bile artık siyaset yapıyor. Herkes abi. Bir git.
Ya bir git sokacağım.
Selam beyler. Bana topumu geri ver.
Kaskımı geri verir misin? Kaskımı geri ver.
Kardeş beni kaleci alıştır bana ya. İki vur bana. Baba bir daha. Hoppala. Bir daha. Bir daha. Vay ana. Sen çok bok gibi şutlar atıyorsun. Bir tane rovaşata vurmam yok mu? Oğlum nasıldı lan? Oo. Benim en sevdiğim rovaşata golü şey. Balona vuran adam var ya. Kaleciye bir selam verelim. Oğlum şey değil mi bu? Messi gidiyor, Messi Ankara, Messi Ankara, Messi Ankara. Kardeşim mal mısın? Şöyle bir vuruşla bitirelim bu. <laughs> Kaleci oyuncu var mı bizde? Kaleci yok ki oyuncu olsun. Pas gel, pas. Pas gel amına. Pardon. Oğlum atıyorum atıyorum. Taca gidiyorum.
Pas versene oğlum. Nasıl veremem, amına koydum. Atıyordum taca gidiyor ibne.
Ananın. Mbappe. Oğlum kaleden kaleye gol yok.
Oğlum topu. Baba da sıkıntı yok. Baba bir kaleden kaleye yazsın, bırak hele ya. Oğlum beni bir anda bu kaleye attı. 11'e 11 ananı avradını. Sol bek olarak domaltıcı yerini aldı. Tamam ben de. Çekil çekil önümden sarı kafalı. Ana Ronaldinho dans gol attıktan sonra.
Yala dedi yalama, yala dedi yalama, yala dedi yalama,
Oğlum adam çalıma diziyor herkesi lan. Alın topu at. <laughs> Sen ne örüyorsun? Gol sevinişi yapıyor ya. Türkiye milli takımı 2002 am. Abi top ayağıma gelmiyor. Herkes passız oynuyor. Herkes çalım deniyor. Yoksa Prime Ronaldo'nun zamanı gibi bizim de bu oyunda Prime'ımız vardı.
Tamam.
I'm right here, boss man. I got this, yeah.
Sizlerden tek ricam beğeni ve yorum.